Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Enes. Bugün sizlere oyunlarda oyun kolu ile nasıl oynayabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Size iki tane şöyle bir dosya göstereyim. 360 C yazarsanız en baştaki Xbox 360 controller'da mesela burada gördüğünüz gibi Download for 64 bit games veya 32 bit games diyor. Buna tıklayarak orijinal bir şekilde indirebilirsiniz. Bakın burada aşağıda bilgilerini de veriyor. Burada kırmızı, yeşil bir şekilde her şey gösteriyor zaten ne olup olmadığını. Eğer bu çalışmazsa bir diğeri de bu arkadaşlar. Hiçbir fark yok neredeyse. Bunu yap, bakın. Orijinali bu. Gördüğünüz gibi sadece bir dosyayla. Diğeri de şöyle şekil. Şunu da direkt kopyalayarak bir farkı yok. Bu biraz daha yeni sürüm gibi. Ama eski sürümde de bir fark yok dediğim gibi. Evet, bunu yapmak istediğiniz oyuna GTA 5 olur, Tomb Raider olur, başka bir oyun olur, Long Dark falan. Buradan yerel dosyalara göz atıyoruz veya direkt ne yapabilirsiniz? Oyununuzun kurulu olduğu yere gelip kendiniz seçersiniz, kendiniz yapıştırırsınız. İlla Steam'de olmak zorunda değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir sayfaya geldik. Joystick Controller veya 360C hiçbir farkı yok. Tekrardan tıklıyorum ve buradaki dosyayı alıp bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Veya isterseniz buradan alıp bunların en üstteki hariç SRC ile beraber buraya atıyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oluyor. Ya bunu silebiliriz, silmeyebiliriz, fark etmez. Gördüğünüz gibi yaptıktan sonra bunu hangisini yaptıysanız artık hiçbir farkı yok. Bir olmazsa birini denersiniz diye gösterdim. Buna açarak gördüğünüz gibi Controller 1 ve Controller 2, benimkinde iki tane, bir tanesinde iki tane bağlı. Şöyle göstereyim. Bakın. Algılıyor. Diğerine göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle, hatta bakın. Gördüğünüz gibi algılamakta. Tekrardan şöyle Gördüğünüz gibi algılayabiliyor. Buradan istediğiniz tuşu falan değiştirebilirsiniz mesela. Bu A'ya. Mesela bu hangisiymiş? Şuradakiymiş. Mesela buradaki boşluğa şunu record diyerek tıkladığınız tuşu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tekrardan düzeltelim ayarları. Gördüğünüz gibi. Controller 2'de de aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Zaten burada gösteriyor. Buradan titreşim falan kapayabiliyorsunuz ki gerek olduğunu düşünmüyorum. İsterseniz kapayabilirsiniz, rahatsız oluyorsunuz. Burada Control 3, Controller 4 diye devam ediyor zaten. Burada ayarlardan gördüğünüz gibi bunlar aktif. Bunda bu ayarlar olmayabilir, normal. Öyle değil çünkü. Buradan save diyerek kapatıyorsunuz ve olmuş oluyor arkadaşlar. Sonra oyunuza girip oyun kumandası ayarlarından istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. GTA 5'te zaten çok daha kolay. Tomb Raider'da her şeyi ayarlayamayabiliyorsunuz ama ayarlanıyor gene. Falan filan yani. Bazı oyunlarda direkt algılıyor, bazı oyunlarda algılamıyor. Önce denedikten sonra olmazsa bu ikisinden birini atıp düzgün bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım yararlı olmuştur. Yararlı olduysa beğenirseniz sevinirim. Bugün pazar. Bugün 3. video. 3 aydır, 2 aydır, 2-3 aydır video atmayınca dedim bari bir günde 3 tane video atayım. Bundan önce çektiğim video ise her hafta 100 TL ile her hafta 100 TL bedava oyun alma. Ondan önceki de Tomb Raider Türkçe yamaydı. Onları da izleyebilirsiniz eğer isterseniz. Umarım yararlı olmuştur tekrardan dediğim gibi. Önceki videolarda da tekrar dediğim bir şey demek istiyorum. Değinmek istiyorum hatta konuya. Bildiğiniz gibi virüs zorlu bir dönemden geçiyoruz. Hepinizin evde kalmasını rica ediyorum. Ellerinizi sık sık yıkayın. Yakın temastan kaçının. Olabildiğince evde kalın. Mecbur olmadıkça dışarı çıkmayın. Belki market alışverişi falan tek seferde yapın. Dezenfektanlayın kendinizi. Ailenizi de uyarın. Neyse, umarım yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.